Türkiye'nin batısında Kocaeli'ne, Kartepe'ye gideceğiz ve arkadaşımız Halit Yılmaz bizleri bekliyor. Halit, senin de manzaran muhteşem. Kocaeli çok güzel bir şehir. Yani sanayisi var tamam ama böyle muhteşem. Biraz böyle on dakikada buralara kaçabiliyorsunuz. Neler aktaracaksın Kocaeli'nden bizlere?
Cengizhan, aslında sanayi Kocaeli'nin sadece yüzde üç buçuğunu kaplıyor. Onun haricinde bir doğa kenti, turizm kenti, e, tarih kenti, onu söyleyebiliriz Kocaeli için. Kartepe, e, adı Kartepe ancak e, bu yıl başında e, Kartepe'de kar yok. Onu hemen paylaşalım. Bugün güneşli bir hava var. Yarın Cuma ve e, otuz bir Aralık tarihine de bakıldığında e, sisli bir hava var, puslu bir hava var e, meteorolojinin tahminlerine göre. Burası İstanbul'a en yakın kayak merkezi olarak bilinen bir nokta ve e, İstanbul'dan yola çıkan bir vatandaş buraya gelmek istediğinde kendi aracıyla bin altı yüz kırk metre rakımlı Kartepe'nin zirvesine yaklaşık bir buçuk saat sonra ulaşabilme imkanına sahip. Dolayısıyla bu yüzden çok tercih edilen bir nokta. Bölgede zirvedeki kayak tesislerinin olduğu otel dahil olmak üzere yaklaşık iki bin beş yüz iki bin sekiz yüz civarında yatak kapasitesi var ve bakıldığında az önce görüştüğümüz yetkililer yüzde yüz doluluk oranına sahibiz ve ilk arayan Kartepe'de yılbaşında kar var mı sorusuyla karşılaşıyoruz. Yılbaşında meteorolojinin tahminlerinde kar olmadığını söylüyoruz ancak kar olmasa da yeşiliyle ve on dokuz Aralık tarihinde yağmış olan kar henüz zeminden kalkmadı. Yeşiliyle beyazıyla Kartepe yine özellikle turizm ve bu yılın son tatilini geçirmek isteyenler ve gelecek yıla da tatilde girmek isteyenler için özellikle tercih edilen nokta. Tabii sadece yerli turist değil, yabancı turistlerin de ilgi noktası. Çünkü İstanbul'a gerek yeni havalimanına, gerek İstanbul Havalimanı'na, gerekse Sabiha Gökçen'e gelen yolcular hemen oradan bu noktaya ulaşabilme imkanına sahip. Peki kimler yabancı turistler? Daha çok Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt gibi ülkelerden yoğun bir turist akını var. Zaman zaman Japon turistler de yine bu bölgeyi tercih ettikleri de gelen bilgiler arasında ve paylaşacağımız bilgiler arasında. Kartepe'de dediğim gibi kar yok. on dokuz Aralık'ta bir kar yağmıştı ve zeminde on beş santim bir kar vardı ve sonrasındaki günlerde hava sıcaklığının da ve güneşin de etkisiyle o kar zirvede beyazla yeşilin aralıklarından görülen bir durumda. Dediğim gibi yılbaşında bölgedeki otellerin ve irili ufaklı konaklama tesislerinin iki bin beş yüz ila iki bin sekiz yüz arasındaki yatak kapasitelerinin yüzde yüzü dolu vaziyette. Ayrıca Orman Bakanlığı'nın bölgede özellikle vatandaşların Kartepe zirveye çıkarken kullanabilecekleri tesislere tahsis edilen o tesislerde de vatandaşlar günübirlik olarak da gelip Kartepe'de yeni yılı o geceyi geçirebilirler ve sonrasında da rahat bir şekilde geri dönüşlerini sağlayabilirler. Ancak cuma gününden otellerin ve konaklama alanlarının, pansiyonların girişleri başlıyor. Cumartesi günü yeni yılın bir önceki gün ve bir Ocak'ta da pazar günü de çoğunun ayrılacağı ile ilgili bilgi var ama yabancı turistler için daha uzun süreli bir konaklamanın da olduğunu söyleyebiliriz. Bu yıl her yıl olduğu gibi Kartepe'nin zirvesinde. Geçtiğimiz yıl kar vardı mesela yılbaşı ile ilgili konuştuğumuzda. Bu yıl sisli ve puslu bir hava var. Hava sıcaklığını da söyleyelim. Cumartesi günü için bölgede gündüz hava sıcaklığı on beş, gece hava sıcaklığı ise yedi derece diyelim ve sözü sana bırakalım Cengizhan.